Kabil, Afganistan'ın kalbinde yer alan tarihi bir şehirdir. Yüksek dağların eteklerinde kurulmuş muhteşem bir manzaraya sahiptir. Şehir, zengin bir kültürel mirasa ve derin bir tarihe sahiptir. Kabil, İpek Yolu'nun önemli duraklarından biriydi ve bu şehrin kozmopolit yapısını şekillendirdi. Bahar aylarında açan çiçekler şehri bir renk cümbüşüne dönüştürür. Kabil'in simgelerinden biri olan Babur bahçeleri huzur arayanlar için ideal bir yerdir. Burada tarihi bir atmosferde yürüyüş yapabilir, doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Kabil'in pazarları, yerel lezzetlerin ve el sanatlarının bulunduğu canlı mekanlardır. Burada taze meyveler, baharatlar ve geleneksel Afgan yemekleri bulmak mümkündür. Ayrıca Kabil'deki tarihi yapılar geçmişin izlerini taşır. Kabil Kalesi ve Darul Aman Sarayı mutlaka görülmesi gereken yerlerdir. Şehirdeki sıcak insanlarla tanışmak unutulmaz anılar biriktirmenizi sağlar. Kabil keşfedilmeyi bekleyen bir hazine gibi.